Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim şöyle portakallı muhallebi tarifim var. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle bir tane tencereyi aldım ben önceden e, sütü aldım, kaynattım. Şöyle kavanozlara koyuyorum, kapağını kapatıyorum. Şöyle bir litre sütü kullanıyorum. Şöyle kabın içine boşalttım. Bir su bardağı toz şekerini ekliyorum. Bir su bardağı irmik ekliyorum. Ve şöyle karıştırıyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. İrmikli muhallebiyi ocağın üzerine koydum ve kaynayıncaya kadar sürekli karıştıracağım. Bakın katılaştı, kaynamaya başladı ve bir paket vanilyayı şöyle içine boşaltıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağını da ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane yuvarlak borcam tepsiyi aldım. Altına şöyle burçak, bir buçuk paket burçak bisküvilerini dizdim ve şimdi şöyle muhallebimi üzerine döküyorum. Bakın şöyle muhallebiyi boşalttım. Şöyle birazcık sallıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum soğusun diye. Bakın portakallı muhallebi için şimdi üzerinin sosunu hazırladım. Şöyle üç tane portakalı aldım. Birini soydum, doğradım. Şimdi bir taneyi de göstermek için şu şekil soyuyorum. Şöyle soyduktan sonra şöyle dilimlere ayırıyorum. Şöyle tekrar şöyle küçük küçük doğruyorum.
Bakın üç tane portakalı soydum. Biraz bana az geldi. Tekrardan bir tane portakalı daha soyuyorum. Bakın arkadaşlar, doğramış olduğum portakalları bir tane tavaya aldım. Şöyle içine boşaltıyorum. Bir çay bardağı toz şekerini şöyle ekliyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Bakın ocağın üzerine koydum ve hafif şöyle karıştırıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Portakalları bir beş dakika kaynattıktan sonra bir tane limonu sıktım ve suyunu şöyle üzerine döküyorum. Hafif birazcık ekşi olsun diye. Bakın şöyle biraz renk versin diye çay kaşığının ucuyla birazcık zerdeçalı ekliyorum. Bakın şöyle bir buçuk yemek kaşığı mısır nişastası, bir su bardağı suyu da şöyle üzerine ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Eridikten sonra üzerine boşaltıyorum. Ve iyice karıştırdım ve şimdi üzerine boşaltıyorum. Ve karıştırıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Bakın bir iki dakika kaynattım. Hamur kokusu gitti ve şimdi ocağın altını kapatıyorum. Bakın dolapta muhallebiyi çıkardım. Şimdi şöyle üzerine döküyorum. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel bir tatlı oldu. Şimdiden deneyen herkese afiyet şeker olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.